Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte şöyle evimi düzenleyeceğim. Ama dolabım çok dağılmış. Bakar mısınız ya? Bütün ayakkabılarım yerde. Bunları nasıl toplayacağım ben şimdi? Aa, keşke Maria da burada olsaydı ya. Aa, kapı çalıyor arkadaşlar. Hemen bir kapıya bakayım kim gelmiş. Evet, hemen kapıyı açıyorum. Açtım. Aa, hoş geldin.
Merhaba, ben geldim evine.
Hoş geldin. Ben de diyordum ki keşke Maria burada olsaydı. İyi ki geldin. Gel bakalım sarılalım seninle. Çok özlemişim ya.
Ben de seni çok özlemişim.
Hadi gel bakalım. Bak ben bu eşyalarımı düzenliyordum. Bana yardım eder misin düzenlemek için?
Tamam, yardım ederim.
Tamam, hadi birlikte dolabımı düzenleyelim.
Tamam.
Evet, şimdi şöyle ayakkabılarım var. Farklı farklı. İstediğin ayakkabı varsa kendine alabilirsin.
Benim ayakkabım güzel mi bak?
Aa, evet çok güzel. Pembe pembe. Benim de yeşil.
Evet, senin de yeşil.
Tamam, dolabımızdan farklı farklı ayakkabı deneyebiliriz.
Tamam, benim en sevdiğim şu ayakkabılar.
Evet, sarı mı?
Evet.
Bir sürü sarı ayakkabım var. Bakar mısın?
Evet.
Evet, şimdi bunları düzenleyelim. Dolabımıza koyalım şu şekilde.
Tamam. Koyalım. Şu şekilde.
Ben böyle koyuyorum, sen de düzenle, olur mu Maria'cığım?
Tamam. Hadi
Kahve içer misin Maria?
Evet.
Tamam, hemen mutfaktan kahve yapıp geliyorum. Sen benim dolabımı düzenle, ben de geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Evet, geldik mutfağa. Mutfaktan kahve yapacağız şimdi. Evet, bardak alalım şuradan. Bir tane.
Hı hı.
Evet, biraz kahveden dökelim. Tamam.
Hı.
Şimdi kahveyi alıp götürelim.
Ay.
Maria'cığım al bakalım kahveni.
Ver.
İçebilirsin. Aa, dolabı düzenlemişsin bayağı ya. Beni beklemedin.
Evet, evet.
Çok hızlısın ya.
Evet, çok hızlıyım.
Evet, bunlar kalmış bir tek. Bunları da düzenleyelim.
Tamam, düzenle. Şu çok güzel bir mavi ayakkabılar var. Onlar çok güzel.
Evet, ojemiz de var burada bir tane. Onu da koyabilirsin.
Tamam. Şöyle koyayım mı? Tamam. Bir tane mor ayakkabımız.
Bunlar da var. Bekle, mor ayakkabılara bakıp geliyorum hemen Maria.
Tamam.
Aa, buldum bak, burada hepsi.
Bir sürü. Ama bunlara yer kalmadı.
Üste koyabilirsin.
Tamam. Bir şöyle.
Evet.
Biraz. Şu kırık ama senin kırılmış ya.
Evet, bir şey olmaz, onu da koyabilirsin.
Tamam, koyarım. Senin çok güzel bir üstün var ama ya.
İstediğin ayakkabıyı deneyebilirsin. Hangi ayakkabıyı istiyorsun?
Mor.
Mor mu? Tamam, dene bakalım olacak mı?
Hemen mor. Şunu çıkartalım hemen. Ah, çok sert. Benim ayakkabım birazcık sertti. Çıkarttım.
Tamam.
Ve şunu çıkartayım. Tamam, çıkarttım. Sonra bunları deneyeyim bakayım. Ah, düştüm, neyse düştüm, bir şey olmaz. Şuraya bir giyeyim. Şöyle hemen. Allah, olmuyor.
Olmuyor mu ayağına?
Evet, olmuyor.
Biraz daha dene bakalım, olur belki.
Evet, olur belki. Bakalım. Birazcık şeydi. Ay, olmuyor senin ayakkabı.
Tamam, başka ayakkabı deneyebilirsin.
Tamam. Ama şey olmuyor bunlar. Bunlar çok büyük de.
Senin ayakların küçük o zaman.
Evet.
Tamam, o zaman. Bana mor ayakkabıyı giydirebilir misin?
Tamam, gidiyorum. Dur, ayakkabımı giyeyim.
Ben mor ayakkabıyı sevdim. Mor ayakkabıyı giymek istiyorum.
Tamam, giy.
Evet, şunu çıkartalım ama nasıl çıkaracağım bakalım. Hah, çıktı.
Çıkartabilirsin.
Evet.
Şöyle. Çok güzel ayakkabın var senin ya, bir sürü.
Çıkarttım. Evet. Şimdi bunu bir giydirelim bakalım. Olacak mı? Vay, oldu. Bak Maria'cığım.
Aa, çok güzel olmuş ama dur, ben giyemedim de.
Ayakkabılarım çok güzel oldu bence.
Evet.
Şimdi yürüyebilirim.
Ben şunu takıyorum. Heh, tamam, Şimdi bunları bir
Evet. Gel bakalım sen de benim yanımda otur.
tamam kahveyi yanıma alayım.
İkimiz birlikte.
Tamam. Şimdi bunları bir yukarıya koyalım. Şöyle. Mor şey.
Bak bunları çekmecesine koyabilirsin.
Tamam. Çekmecesi. Çekmecen de çıkmış ya.
Evet, tarağını da koy şurada. Bunları buraya koyalım bence. Bir de ojemiz var. Makasımız var. Bir de aynamız.
Tamam.
Afiyet olsun.
Şunları bir şöyle koyalım.
Evet.
Tamam.
Ayakkabı dolabımız tamam.
Tamam.
Bana yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sen benim en iyi arkadaşımsın.
Evet.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.